Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Aldın mı intikamını?
İntikam değil yeğen, İntikam değil. Eski bir arkadaşla dostluğumuz ıraklaşmıştı. Özlemiştik birbirimizi. Hasret hasta etmişti bizi yeğen. Ama sen gene buluşturdun bizi. Yeğen, bazı dostluklar ölümle yeniden başlar. Bazı hasretler ancak ölümle sona erer. Sen yeğen, hasrete son verdin. Yeniden buluşturdun bizi.
Aslan Production.
Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim. Bir hayat yetmez ki bir kıyısından başlasak aşkın bari.